Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılında Koç burçları ve yükselen koçları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sevgili Koç burçları, yönetici gezegeniniz Mars Aslan Burcu'nda altı Ocak'a kadar beşinci evinizde, yani çocuk eviniz, romantizm eviniz, aşk eviniz, spekülasyonlu yatırımlar evinizde olacak. Ee, ve retro pozisyonda olacak. Tabii ki Mars e, enerjisi burada dürtüsel olarak e, aşk alanında çalışacak. E, özellikle ilişkilerinizde bir takım bozulmalar yaşanabilir. Sevdiklerinizle daha fazla e, enerji sarf edebilirsiniz. E, ve e, hani özellikle e, Koç burcunda e, çatışmayı temsil eden bir gezegen olduğu için ve Mars'ta çatışmalar, e, savaş, e, ad-, sürtüşmeler, çekişmeler anlamına geldiği için dolayısıyla Mars da retroda içe çalışacak bir enerji ve e, hani sizi sevdiğinizle ya da çocuklarınızla bir takım tartışmalara da sokabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Yine on iki Şubat'ta aşk alanınızda bir dolunay gerçekleşiyor. E, ve bu dolunay özellikle e, kendinizi e, iyi hissettiğiniz insanlarla bir araya gelme veya iyi hissettiğiniz kişilerden destek alma, duygusal il-, ilişkilerinizde, e, yoğun bir enerji getirebilir. Ancak artık, e, iyi bir, e, aşk ilişkisi yoksa mesela bununla ilgili bir bitiş, bir sonlanma, e, tamam artık hani hayatıma birisini alayım da diyebilirsiniz. Hayatınızdaki insanlardan da bir takım uzaklaşmalar söz konusu olabilir. Çünkü dolunaylar etkilidir. Hangi konuda? Özellikle sonlanma ve tamamlanmayla alakalıdır. O yüzden on iki Şubat'ta aşk konusuna dikkat ediyoruz. Yine Mars on sekiz Nisan on yedi Haziran tarihleri arasında yine beşinci evinizde tamamıyla aşkla ilgili alanı anlatıyorum şu anda. on yedi Haziran'a kadar da yine aşk alanına geri dönecek. Mars Aslan Burcu'nda geriye dönüş yapacak. E ne olacak? İleri hareketi başlayacak bu sefer. E, tabii ne olacak? on iki Nisan'da ilişki alanınızda yine bir dolunay gerçekleşecek. Bu önemli e, bir enerjiyi getirebilir. Önemsediğiniz kişilere daha e, bağlı hale gelebilirsiniz. E, ilişkinin artık size fayda sağlamadığını düşünüyorsanız e, ilişkide araya bir mesafe konabilir. E, Mars sayesinde ekstra tabii ki beşinci ev olduğu için daha romantik, daha şefkatli, aşkın tadını çıkarmak isteyebilirsiniz. Bekarsanız flört etmek ya da flört edeceğiniz birinin hayatına girmesi söz konusu olabilir. İlişki içindeyse ya da devam eden bir ilişkide kıvılcımlar e, getirebilir veya e, tekrar o kişiyi daha parlak hissedebilirsiniz. Retro zamanlarında ne dedik? İçe dönük bir enerji ve ileriye giderken de olayların akışını değiştirebiliyor. E, Merkür ise on sekiz Temmuz'dan on bir Ağustos aralığına kadar yine aşk evinizde gerileme yapacak, yani retroya girecek. Özellikle ele alınmamış aşk sorunlarının tekrar gündeme gelmesi, çocuklarınızla ilgili ele alınmamış konuların tekrar gündeme gelmesi, yeniden bağlantı kurma isteği olabilir. Geçmişteki insanlarla Merkür Retrosu hep buralarda haber almaktır çünkü. Eski sevgiliyle aşkınız alevlenebilir. Eğer bir ilişkiniz varsa ilişkinin içerisinde konuşulmayan konular tekrar gündeme gelebilir. yirmi dört Temmuz'da da e, bu alanda bir yeni ay var. Bu yeni ayda bayağı hareketlilik getirebilir. Yani yeni bir başlangıç e, söz konusu olabilir. E, Mars altı Ağustos'tan yirmi iki Eylül'e kadar da ilişki e, alanınızda, özellikle ilişki dediğim e, yedinci evi temsil ediyorum. E, Bir evlilik ya da özellikle geçmişten gelen eski bir ilişkinin tekrar canlanması söz konusu olabilir. E, Ve Mars yine dört Kasım'a kadar e, ilişki alanında olduğu için e, özellikle ilişkilerdeki bağlar, tutku, duygusallık, bu alanlara yatırım yapmışsanız, bu alanda beklentiler varsa bu süre özellikle ikili ilişkilerde yeni bir şeyler meydana getirebilir. yirmi bir Ekim'de yeni ay meydana geliyor özellikle. İşte bu evlilik, evliliğin imzası veya taşınmalar gibi alanları da güçlendirebilir. Ee, ve yine Merkür on sekiz yirmi dokuz Kasım tarihleri ara, e, döneminde yedinci evinizde olacak. Özellikle e, ilişkilerinizde bir takım engeller ön plana çıkabilir. Ortaklıklarda bir takım engellerle karşılaşabilirsiniz. E, sağlıkla ilgili konulara ve gündemlere dikkat etmenizi öneririm. E, tabii ki e, Merkür Retrosu'nda e, engelleri kaldırmak, işleri yoluna koymak biraz zorlanabilirsiniz ama sonrasında yirmi Kasım itibariyle özellikle e, burada güzel bir yardım ve destek alıyorsunuz ilişkiler konusunda. Evet, e, kariyer ve para konularına geldiğimizde Uranüs e, yılın başı itibariyle yedi Temmuz'a kadar para alanınızda olacak. E, dolayısıyla e, yılı sonlandırırken yedi Kasım'a da, e, da tekrardan bir retro yapıp geri dönecek. Uranüs ani beklenmedik sürpriz gelişmeleri e, temsil eder ve ikinci evinizde Temmuz ayına kadar olması özellikle para konularınızı, mali konularınızı etkileyecek. Tabii ki burada para kazanma, para yatırma, para harcama, para biriktirme şeklinizle ilgili bir takım değişimler, dönüşümler getirebilir hayatlarınıza, dikkat edin. Tabii yeni bir para kazanma alanı olabilir, yeni bir sektör olabilir ya da dijital alanlardan teknolojiyi kullanarak e, mali durumunuzda artışlar söz konusu olabilir. E, ya da yeni bir e, kaynak keşfetmek, yeni kaynaklara yönelmek söz konusu olabilir. Bunlara Odaklanabilirsiniz. yirmi yedi Nisan'da yine para evinizde yeni bir ay meydana geliyor. Daha fazla para kazanabilirsiniz. Yeni kaynaklar edinebilirsiniz. Önemli finansal konularda kararlar almanız için de iyi bir fırsat getirebilir. Bakın yirmi yedi Nisan. Özellikle o haftanın içerisinde. Tabii parayı ko-, e, kullanma, parayı harcama, parayı yönetme konularına da, e, yönelebilirsiniz. Ee, Uranüs, e, para sektörünüzde beş Kasım'dan sonra, e, Uranüsyen bir dolunay gerçekleşiyor. Bu da finansal planlarınızı netleştirebilir. Kaynaklarınızı temizlemenize, eski, e, para kazanma şeklinizi dönüştürmek ya da değiştirmek için önemli kararlar alabilirsiniz. Tabii bir şey satın almayı veya bir tasarruf yoluna gitmeyi de tetikleyebilir beş Kasım'dan sonra. E, yirmi dört Mart'ta bir ay tutulması var. Ay tutulması iş alanınızda gerçekleşiyor. Tabii bu ay tutulması sizi, e, özellikle kendi alanınızda, kendi sektörünüzde daha tutkulu olduğunuz konulara odaklayabilir. Duygusal olarak yatırım yaptığınız projeler üzerinde çalışmak isteyebilirsiniz. Yani duygularınız sizi yeni projelere de itebilir. E, tabii ki, e, iş ve, e, projelerinize dikkat çekiyor özellikle Mart ayı. Yeni bir bağlantı kurmak, e, işten veya yeni projelerden yeni gelirler elde etmek isteyebilirsiniz. yirmi bir Eylül'de bir güneş tutulması var. Yine iş alanınızla ilgili, iş sektörünüzle ilgili, e, projeler, e, yeni projeler, sizi heyecanlandıran projeler için yeni harika bir takım fırsatlar yakalayabilirsiniz veya yeni ortaklıklarla alakalı gündemler oluşabilir. yirmi bir Eylül'deki güneş tutulması, yeni insanlar, yeni iş sorumlulukları, e, yaptığınız işler iyi gittiyse ödüllerini alma dönemidir. Tutulmaların, e, ortasında Mars on yedi Haziran ve altı Ağustos tarihleri arasında da iş sektörünüzde olacağı için detaylar, organizasyonlar, işleri halletmek için bolca bir enerji, e, isteğinin artması, yeni bir program, e, rutin, e, bir, e, giden, hani rutininizde giden bir konunun dışına çıkmak, alternatif iş seçenekleri için çok üretken olacağınız bir dönem olabilir. Mars çünkü sizin kendi yöneticiniz. Mars neydi? Harekete geçmek, eyleme geçmek, kararlar almaktı. O yüzden, e, bir takım işleri böyle başarmak için size çok güzel fırsatlar getirebilir on yedi Haziran altı Ağustos tarihleri arasında. on Temmuz'da kariyerinizde, e, özellikle kariyer sektörünüzde, kariyer alanınızda, meslek alanınızda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayı doğru şekilde, doğru nedenlerle, e, kullandığınız takdirde ne diyoruz? Dolunaylar tamamlanma, bitiş, sonlanma ya da bir olayın tamamlanması anlamına geliyor. Büyük ödüller, ilerleme, başarı kazanımları bakın Temmuz ayında e, tanınabilir veya tanınmış ya da işte toplum önünde statüsü olan insanlarla bağlantı kurmak olabilir. Diğer taraftan e, işleri doğru yapmadıysanız, e, özellikle hani bir e, aksilikler varsa, bunlar bir başarısızlığa işaret ediyorsa burada on Temmuz itibariyle de size bir toparlanma, hani işlerinizi toparlayıp yoluna koyma durumu olacak.
E, Mars e, yılı sonlandırmak için on beş Aralık'ta da kariyer e, alanınıza geçiyor. Tabii burada hedeflerinizi, uzun vadeli planlarınızı, hayatınızda başarmak istediğiniz konuları özellikle tetikleyecek. Tabii sizi heyecanlandıran bir takım kararlar da olabiliyor. Özellikle yıl sonu, bakın ta Aralık ayına gidiyoruz. Evet, ev aile alanında özellikle <clears throat> Mars geri gidiyor. Yengeç burcuna geçecek ya. Özellikle altı Şubat'tan yirmi üç şey pardon altı Ocak'tan yirmi üç Şubat'a kadar da sizin ev aile alanınızda seyredecek. Bu süre zarfında on üç Ocak'ta da bir dolunay meydana gelecek. Dolayısıyla Mars'ın e, retroda olması e, evde, aile içerisinde yaşanacak bir takım zorlukları da gösteriyor. Ev aletleriniz, özellikle işte e, teknolojik kullandığınız aletler, elektrikli aletler, bunlarla ilgili bir takım arızalar olabilir. E, sabırlı olmaya çalışın. E, duygularınızı özellikle e, doğru yönetmeye çalışın derim bu tarihlerde. Ne, nedir o tarihler? altı Ocak yirmi üç Şubat tarihleri arası ve on üç Şubat'ta, on üç Ocak'ta da bir dolunay gerçekleşiyor. Bu alanınız ev, aile, yuva alanınız oldukça hareketli. Özellikle bu dolunay civarında önemli duygusal kararlar açığa çıkabilir. Duygusal ihtiyaçlarımız açığa çıkabilir. Kendimizden emin olmak için duygularımızı iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü ev, aile, duygularımız, iç dünyamız bu alanları tetikleyecek bir dolunaydan bahsediyoruz. Dolayısıyla ne yapacağız? Sağlıklı bir çıkış yolu yaratmanın peşinde olacağız arkadaşlar. Mars on sekiz Nisan'a kadar da özellikle bu alanda hareket edecek. Şubat sonu Nisan'ın ortasına kadar işlerinize daha dikkat edin. Aldığınız kararlara daha dikkat edin. Yaşam koşullarınızı iyileştirmek isteyebilirsiniz. Evinizde bir takım iyileştirmeler yapabilirsiniz veya taşınma, özellikle bu dönemler Şubat sonu Nisan ortasına kadar olan süreçte bir taşınma, aileyle ilgili konular ön plana çıkabilir ya da ailenize, evinize, yuvanıza daha çok zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Ev içerisinde bir takım düzenlemeler olabilir. Ee, yılın ikinci yarısı özellikle dokuz Haziran sonrası Jüpiter e, Yengeç burcuna geçecek. Yengeç burcuna geçtiğinde sizin ev, aile ortamınızı temsil ediyor burası. Evde, ailede düşündüğünüz kişilerle bir takım gelişmeler yaşanabilir. Bir takım e, bağlantılar pozitif veya e, fikirlerinizi açıkça ifade edip hani aileyle bir birlik olup birlikte alınan kararlar, bu kendi ma aileniz olabilir. İşte evliyseniz evinizle, çocuğunuzla alakalı bir takım kararlar olabilir. Fikirlerinizi daha açık ve net sunmaya çalışın. Evet, Jüpiter Yengeç'te kendi yüceliminde dördüncü evinizde Koç burçlarına kare yapıyor. Ama bu kare, yani burada aldığınız sorumluluklar aslında büyüyerek, yani bir ev aldınız büyüyerek devam eder. E, efendime söyleyeyim, ev içerisinde Yengeçte olduğu için ailevi konuları büyütmeyi de getirebilir. Ailenin büyümesini de getirebilir. O yüzden özellikle hani buralara vurgu yapmak istiyorum. yirmi beş Haziran'da özellikle e, evi geliştirmek, büyütmek, projeler, tadilatlar, taşınmalar, aile olarak düşündüğünüz kişilerle geçirilen zamanlarda da böyle bir bereketlilik söz konusu da olur. Ailenizle veya evinizde yeni bir şey ortaya çıkarmak isteyebilirsiniz. Heyecan verici yeni kararlar olabilir. Tabii dört on aksında olduğu için iş, kariyer, meslek, statü gibi alanlarda da bir takım değişimler, dönüşümlere de gidebilirsiniz sevgili koçlar. Ve ruhsal durumumuza bakacak olursak genel anlamda e, Neptün otuz Mart'a kadar özellikle on ikinci evimizde e, ve e, yirmi iki Ekim'de tekrar buraya geri dönecek. Satürn de yirmi dört Mayıs'a kadar, Satürn de Balık burcunda, Neptün de Balık burcunda, on ikinci evinizde özellikle e, Neptün ve Satürn bilinçaltınız ve zihninizle bağlantı kurmanızı, iç dünyanıza yönelmenizi, <clears throat> kendi içinizdeki çocukla bağlantı kurmanızı, daha düşünceli, daha iç gözlemci olacağınızı ya da bu alanlarda geçmişi bir gözden geçirmek isteyeceğinizi, eski sorunların üzerine çalışmanız gerektiğini ve bunları serbest bırakmak nedir? İşte bir psikologdan yardım alabilirsiniz, bir psikiyatrdan, aile danışmanından yardım alabilirsiniz. Özellikle bunlar önemli hale geliyor. Çünkü on ikinci evde bu gezegenler Neptün ve Satürn seyirlerini tamamlayacak. Ee, özellikle işte otuz Mart'a kadar Neptün, yirmi dört Mayıs'a kadar da Satürn. Ee, dolayısıyla Mart, Mayıs, Mayıs ayının sonuna kadar sizin için e, önemli gelişmeler olabilir. İşte burada e, geçmişe bağlandığınız, geçmişteki travmalar, özellikle iç dünyamıza attığımız, baskıladığımız duygu ve düşünceleri e, açığa çıkartabilir. E, Bunlar da açığa çıkınca tabii ki çözüldükçe serbest bırakacağınız enerjiler haline gelecek ve bu alanda yirmi yedi Şubat'ta bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay Ee, önemli gelişmeler getirebilir. İşte zihniniz değişebilir, düşünce yapınız değişebilir, e, inançlarınız değişebilir, e, uyku sisteminiz ve rüyalarınızla alakalı gündemler değişebilir. Hiç rüya görmüyorsunuzdur, rüya görmeye başlarsınız. İşte iç dünyanızın, zihninizin, bilinçaltınızın farkında değilsinizdir. Bilinçaltınızla ilgili bir takım e, gelişimler olabilir. Bunları öğrenebilirsiniz. E, bilinçaltınızı nasıl yönetebilirsiniz, zihninizi nasıl yönetebilirsiniz? Bunlarla ilgili bağlantılar söz konusu olabilir. Venüs özellikle yirmi yedi Mart on iki Nisan tarihleri arasında yine sizin ruhsal alanınızda devam edecek. E, aynı zamanda e, Merkür yirmi dokuz Mart yedi Nisan tarihleri arasında da burada bir retro yapacak. E, bu geri hareketler henüz karşılaşmadığınız veya e, üzerinde çalışılması gereken duygusal konuları fark etmenizi sağlayacak.
Ve tabii ki içgörülere yol açacak, sezgilerin güçlenmesine yol açacak, e, içerideki duyguların derine inmesine, derinleşmesine yol açacak. Özellikle bu alanda yedi Eylül'de bir ay tutulması gerçekleşiyor. Ay tutulması özellikle güçlü, bu noktada büyük bir e, geri dönüşüm, serbest bırakmak, geriye gitmek, iç dünyanızda yönelmek, e, bilinçaltınızı temizlemek veya işte duyguları dönüştürmek diyebiliriz. E, ve yer açmak, büyük bir serbest bırakma, duygusal olarak yüklerden arınma zamanı aslında. Hem burada bir ay tutulması var, hem duyguları temsil ediyor, hem balık burcunda daha böyle teslimiyetçi olmanız gereken zaman dilimini gösteriyor Eylül ayı. Özellikle e, beslenme, destek e, kaynaklarını yöneten bir Ceres'imiz var. Ceres aslında bizim e, duygusal beslenmemizi anlatıyor ve bu alanda olacak yirmi üç Şubat on altı Mayıs tarihleri arasında da bu alanda olacak. Kendinizi böyle e, iç dünyanızı beslemek, kendinizi beslemek, bilinçaltınızı toparlamak için size yardımcı olacak. Çünkü hani beslenmeyi bir tek e, yeme beslenmesi olarak düşünmeyin. Duygusal beslenmeden de bahsediyoruz burada. Jüpiter ise dokuz Haziran'a kadar e, zihninizi yöneten alan, yani üçüncü eviniz, e, fikirleriniz, düşünceleriniz oraya, oraya kadar devam ediyor dokuz Haziran'a kadar. İşte birçok yeni fikirler olabilir, yeni planlarınız olabilir, bakış açınız değişebilir. Özellikle yirmi altı Mayıs'ta bir yeni ay gerçekleşiyor. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi harekete geçirme fırsatı e, gerçekleşir. Özellikle e, işte yakın çevreyle temas güçlenir. İşbirliği, el birliği özellikle yirmi altı Mayıs burada e, sizin için önemli. yirmi altı Aralık'ta bir dolunay var. Bu dolunay özellikle sizin akıl, zihin, ruhsal alanınızla alakalı olduğu için bir şeyleri çözme, bir takım planları netleştirme durumu söz konusu olabilir. on bir Haziran'da zihninizi yöneten evde, üçüncü evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. İnançlarınız özellikle daha tutkulu, daha yoğun bir hale getiriyor bu dolunay. Çalışmak, öğrenmek, kendini ifade etmek, eğitim alanları olduğu için yoğun bir zaman dilimi de olabilir. Özellikle Mars dört Kasım on beş Aralık tarihlerinde, Merkür ise dokuz Kasım on sekiz tarihlerinde bu alanda, yani sizin üçüncü evinizde gerileyecek. on dokuz Aralık'a kadar da burada bir yeni ay meydana gelecek. Şimdi burada gezegenlerin retro olması, özellikle hem Mars'ın hem Merkür'ün bu tarihlerde dikkat etmeniz gereken yakın çevre, kardeşler, kuzenler bu tarihlerde biraz daha uzak durmakta fayda var. Çünkü orada yoğun bir enerji olur. O yoğun enerji kavgalar ve tartışmalar getirebilir.
E, Mars tabii ki üçüncü evden geçerken büyük düşünmenize, büyük fikirlerin, büyük planların coşkusunu ön plana getiriyor. Neden? Hem kendi yöneticiniz hem olumlu bir evde. Ee, özellikle Merkür'ün geri hareketine dikkat edersek, doğru kullanırsak kardeşler, kuzenler, yakın çevreyle olan ilişkilerimizi tekrar bir ele alma, alabiliriz. Ama e, Mars'ın buradan geçmesi ve burada bir yeni ayın olması e, tamamen zihninizde bir açılma, bir büyüme, bir gelişme fırsatı da sunacak. Yani belki iki bin yirmi altı yılına çok daha farklı fikirlerle, düşüncelerle girebilirsiniz sevgili koçlar. Genel anlamda sevgili koçlar toparlayacak olursak eğer, e, iki tane büyük gezegenin önemli geçişi var. İşte iki tane büyük güneş tutulması ve ay tutulması var. Neptün otuz Mart yirmi iki Ekim tarihleri arasında sizin burcunuza geçecek. otuz Mart yirmi iki Ekim tarihleri Neptün Koç burcunda olacak. Özellikle sezgilerinizi, maneviyatı, maneviyatınızı daha güçlü bir şekilde hissettirecek. Ee, daha anlayışlı olmanız gerekebilir. Daha karizmatik olabilirsiniz. Daha çekici bir hale gelebilirsiniz. Auranızı yükseltir. Özellikle kendinizi yansıtmak için bir takım e, sınırları aşabilirsiniz. Çünkü Neptün sınırları aşmak, duygusal yoğunluğumuz, tabii Koç burcuna geçecek, yeni bir heyecan, yeni bir heves, yeni bir şeyler bat, başlatmanın e, enerjisinde olacaksınız. Ardından yirmi dört Mayıs bir Eylül tarihleri arasında Satürn de sizin burcunuzda olacak. Satürn disiplinci bir öğretmendir ve birinci evinizde olması özellikle hayatınızda henüz öğrenmediğiniz bir takım dersler karşınıza çıkabilir. Sizin için büyük bir dönem olabilir. Yaşınız müsaitse özellikle yirmi sekiz otuz bir yaş döngüsü arasında Satürn e, sizin e, özellikle Koç burcunun bu alanından geçmiş. Yani yaşlara uygun olanlar hatırlayabiliyorsanız yirmi sekiz otuz bir yaş arası ortalama iki buçuk üç yıl sürer bu döngü çünkü. Oradaki zorlukları hatırlayabilirsiniz. Satürn kısıtlayıcıdır ama Satürn sorumluluklarınızı da artırır. Sınırlarınızı belirler. Siz karşınızdaki insanlara, karşınızdaki insanların size olan sınırlarını daha net bir biçimde çizmenizi sağlar. Ee, aynı zamanda e, sahip olduğunuz değerler, e, işte becerileriniz, yaratıcı olduğunuz konuları da tetikleyecek. Çünkü Neptün, Satürn ikisi bir arada olacak. Hayal dünyanızı genişletiyor, sorumluluklarınızı artırıyor. Kendinizi daha iyi anlamanız, hayatı daha doğru şekilde e, çözebilmeniz açısından farkındalığınızı yükseltmenizi, e, farkında olmanızı tavsiye ederim. yirmi dört Mart ve Ee, özellikle yirmi dört Mart sonrası doğanlar e, Satürn ve Neptün'ün natal güneşinizle kavuşumda olduğunu e, göreceksiniz. E, tabii dolayısıyla Koç burcunun ilk derecelerinde doğanlar, e, yükselen burcu Koç olup da ilk derecelerde olanlar bunu daha yoğun bir şekilde bu süreçte hissedecekler.
yirmi dokuz Mart'ta sizin burcunuzda, Koç burcunda bir güneş tutulması, bir şeylere başlamak, yeni bir şeylere odaklanmak, Satürn ve Neptün'ün de sizin burcunuza geçmesiyle önümüzdeki yıllarda odaklanacağınız konuları önünüze getiriyor. Mart ayı sizin için yoğun bir ay diyebiliriz. Hayatınızdaki bir sonraki aşamaya hazırlayacak sizi. Büyük yeni bir yolculuk, özellikle iç dünyanıza, kendinize yolculuk, aslında birinci ev olduğu için birinci ev kendinize anlatır. Kendi kendinize yapacağınız yolculuğu anlatıyor. yirmi dört Mart ile dört Nisan tarihleri arasında doğduysanız da bu tutulma sizi çok yoğun bir şekilde etkileyecek. bir yedi aksında olduğu için taşınma, evlilik, yer değişikliği, ortaklarınız gibi konularda kararlar alabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz anlamına geliyor. Çünkü Satürn birinci evde yaşı uygun olanlara evlilik verir. Yaşı uygun olanlara e, ortaklık verir. Doğum haritanızdaki gezegenlerin açılarıyla alakalı arkadaşlar. E, Venüs bir Mart yirmi yedi Mart tarihleri arasında sizin burcunuzda gerileyecek arkadaşlar. Bakın gerileme. bir Mart yirmi yedi Mart tarihleri arasında, Merkür de on beş ve yirmi dokuz Mart tarihleri arasında gerileyecek. Bu gerileme sizi şaşırtacak. Venüs ile hayatınızdaki insanlarla e, nasıl mücadele edeceğinizi de göreceksiniz. Duygularınızı karşı tarafa nasıl geçireceksiniz. Merkür ile iletişim, odaklanma, anlatma, konuşmayı e, tekrardan odaklanacaksınız. Yanlış gidebilecek bir takım bir, e, küçük şeyler olabilir. İşte düşünceler farklı aktarılabilir. İşte Merkür'ün burada olması sevgiyi, aşkı ya da parayı e, farklı şekilde algılayabilirsiniz. Buralara dikkat edin. Ama aynı zamanda Venüs'ün retrosu ikinci bir şans getirebilir. İşte Merkür'ün retrosu ortaklarla tekrar anlaşma, yeni bir sözleşme, kontrat, imza gibi konular getirebilir. Bunlara odaklanacağınız bir zaman dilimi Mart ayı. Ve tabii ki Ceres, ne diyoruz? Ceres beslenme, hem duygusal beslenme hem e, hani e, yemek, gıda olarak beslenmeyi de anlatıyor. on altı Mayıs on bir Ağustos tarihleri arasında özellikle ihtiyacınız olan kaynakları edinebilmeniz, mali durumunuzu iyileştirmeniz ve kendinize daha fazla güven, destek vermeniz adına size yardımcı olacak. Ee, burayı da değerlendirin derim. on altı Mayıs tarihleri on bir Ağustos tarihleri arasında size güzel bir destek verecek. Ve altı Ekim'de yine sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay aslında yılın kapanışı diyebilirsiniz ya da yılın sonunda, iki bin yirmi beş yılının sonunda e, tamamlayacağınız, evet tamam oldu artık, hani ben de bunu hallettim, işte evimi hallettim olabilir, işimi hallettim olabilir, ortaklarımı ya da eşimle ilgili konuları ve gündemleri hallettim deyip bir kapanış getirecek.
Özellikle bir altı Nisan tarihlerinde de doğduysanız Ekim ayı sizin güneşinizle kavuşum yapacak bir e, dolunay. Özellikle e, bir altı Nisan tarihleri arasında doğan kişiler buralara dikkat etsinler. Yıl genelini böyle yorumladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, hoşunuza gider. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.